Merhabalar, PointMobile P M dört yüz elli birin test videosundayız. Cihaz uzak mesafe okuyuculu, hem uzak hem yakın aslında, flex range. Ee, dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt ROM, iki nokta iki gigahertz işlemci ile birlikte geliyor. dört nokta üç inç I P S ekranı var. Ee, şu şekilde yakından başlayalım. Yakında bir on beş santimden okutma yapabiliyorsunuz. Barkodun boyutunu yandaki A dört ile kıyaslayabilirsiniz. Bu mesafelerde bu boyutlar için okutma yapabiliyoruz. A dörde basılmış bir barkod ile ortalama yirmi yirmi beş metrelerden barkod okutulabiliyor. Cihaza kabza takabiliyoruz. beş bin yedi yüz miliamper bataryası var. Type-C üzerinden de şarj edebiliyoruz. E, dörtlü pil şarjör, dörtlü cradle, tekli cradle gibi seçenekleri mevcut. Bu şekilde sunabiliriz.